Karanfil, yüzyıllar boyunca yaygın olarak kullanılmış şifalı bir besindir. Güzel kokusuyla bilinen bu bitki mutfaklarda birçok tarifin içerisine dahil olabilmektedir. En yaygın kullanım şekli ise çay formu. Bu dayanıklı bitkinin çayı doğru miktar ve zamanda tüketilirse neredeyse tüm metabolik sorunlara iyi gelmektedir. Karanfil suyu tüketiminin faydaları nelerdir? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Belirli aralıklar ile şekersiz karanfil çayı tüketiminin faydaları nelerdir? Karanfilin içerisindeki eugenol adlı bileşik antioksidan ve antitümör özelliklere sahiptir. Bu neden ile vücudumuzun bağışıklık sistemi üzerinde olumlu etkiler yapar. Karanfil çayı genel sağlığın arttırılmasına ve serbest radikallerin neden olduğu hasarların önlenmesine yardımcı olan çok güçlü maddeler içerir. Yüksek oranda A ve C vitamini ile kalsiyum, magnezyum ve potasyum içeriği sayesinde vücudumuzun bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Bu antioksidan bileşikler vücudumuzun kendi savunma duvarının ardında ikincil bir kalkan oluşturur. Vücudun bütününe zarar verebilecek olan hastalıklara ve patojenlere karşı koruma sağlar. Serbest radikal denilen zararlı parçacıkları etkisiz hale getirir. Vücudumuzdaki iltihabın azaltılmasında oldukça etkilidir. Bulundurduğu C vitamini mikroplara ve bakterilere karşı koruma sağlar. Özellikle kış aylarında yaşanan nezle, soğuk algınlığı ve grip gibi üst solunum yolları hastalıklarının çabuk atlatılmasında etkilidir. Ayrıca bu bitki solunum yolları için oldukça yararlı. Nefes borusundaki iltihapların giderilmesine dolaylı yoldan yardımcı olur ve solunum fonksiyonlarımızı geliştirir. Hastalık dönemlerinde yaşanan boğazdaki hırıltı ve tahriş hissinin azaltılması için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ayrıca içerdiği antimikrobiyal özelliklere sahip olan bileşikler sebebiyle tüm sindirim yolunda bulunan zararlı bakterilerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Şişkinlik ve hazımsızlık gibi sindirim problemlerinin atlatılmasında etkilidir. Mide ve bağırsak arasındaki tüm sindirim fonksiyonlarının çalışma kalitesini artırır. Bağırsakta bulunan faydalı bakterilere besler. Bu probiyotik etkisi besin alımını maksimize eder. Besin alımı kaliteli bir şekilde yapılması vücudumuz için çok önemlidir. Bulundurduğu bitki bileşikleri sindirim yolunda oluşabilecek iltihapları azaltır. Özellikle mide problemlerine sebep olan Helicobacter pylori isimli maddenin büyümesini önler. Bu yetenekleri genel olarak hazımsızlık ve şişkinlik gibi sindirim problemleri için doğal bir ilaç olarak kullanılır. Daha sağlıklı kalp ve damar sağlığı için bir bardak karanfil çayı. Kan akış kalitesini artıran bu çay doğru kan akışının korunması için önemli sorumluluklar alır. Dolaşım hastalıklarına karşı damar sistemini güçlendirerek faaliyet ve fonksiyonlarını artırır. Kardiyovasküler sisteme yaptığı katkılar ile kanımızda bulunan trigliserit ve lipid miktarını düzenleyerek damar tıkanıklıklarının oluşumunu önemli ölçüde azaltır.
Kas kasılmalarına karşı koruma sağlar ve bulundurduğu bitki bileşikleri ile moleküler dejenerasyon riskinin azaltılması için olumlu faaliyetlerde bulunur. Bununla birlikte bulundurduğu antioksidanlar ile kan şekeri seviyelerini de dengelemektedir. Kalorisiz içeriği ile tüketildiğinde kan şekeri dalgalanmalarını engeller. Glikoz toleransına sebep olan proteinlerin ayrıştırılmasında ve bağırsaktaki şeker emiliminin azaltılmasında etkilidir. Kan şekeri aniden yükselmesini engeller. Özellikle glikasyon oluşum riskini azaltır. Karanfil suyu aynı zamanda kilo vermeye ve vücudun fazla ödeme atmasına yardımcı olur. Hem kan şekerine hem de tüm sindirim sistemine yaptığı katkılar ile vücudumuzdaki fazla sodyumun neden olduğu suyun, patojenli tuzların ve ödemin atılmasına yardımcı olur. Tiroid fonksiyon bozukluğu olan kişilerde görülen toksin atıkların kanda birikmesi gibi problemlerin iyileştirilmesinde dolaylı yoldan etkilidir. Gün içerisinde içilen bir bardak şekersiz karanfil suyu kan şekerini dengelediği için ani acıkmaları engeller. Vücudumuzun gün boyunca yağ yakım seviyelerini yüksek tutar. Bu da uzun dönemde daha az kalori almamıza, daha az ödem tutmamıza ve yağ yakım seviyelerimizin yükselmesine neden olur ve sizi çok daha fit bir hale getirir. Aynı zamanda düzenli tüketildiğinde tüm organlarımızın sağlığının korunmasına yardımcı olur. Vücut içi toksin ve iltihapların azaltılmasında da etkilidir. İçerisinde bulunan karnosol maddesi iyileşme hızı yavaş olan karaciğer dokusunun iltihaplanmasını önleyerek başta karaciğer olmak üzere birçok organımızın sağlıklı işlev görebilmesinde etkilidir. Gün içerisinde tükettiğimiz meşrubatlar yerine karanfil suyu tüketmek tüm organ sistemimiz için çok önemlidir. Daha sağlıklı bir zihinsel yapı için bir bardak şekersiz karanfil suyu. Karanfil suyu tüketimi stres seviyenizi düşürür. Sahip olduğu besin değerleri sayesinde sakinleştirici bir etkiye sahiptir. Stres belirtilerini ortadan kaldırır. Gündelik hayatta stres problemi yaşayan kişiler için bir bardak limon ve karanfil suyu tüket son derece önemlidir. Yapraklarından elde edilen bitki asitleri nöronlarda meydana gelen bozulmaları önler. Nörotoksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur ve bilişsel fonksiyonlarımızı geliştirir. Bulundurduğu bileşikler nedeniyle beyinde konsantrasyon ve hafızanın iyileştirilmesine bağlı olan asetilkolin miktarını dengeler. Bu sebep ile tamamlayıcı tıpta Parkinson ve Alzheimer gibi hastalıkların önlenmesi için yardımcı bir bitki olarak kullanılır. Aynı zamanda düşük serotonin ve yüksek kortizol seviyelerinin neden olduğu depresyon ile bireysel olarak savaşır. Bulundurduğu triptofan beyne giden kan akış kalitesini artırır. Bu da sinirlilik, öfke ve stres anında beyin fonksiyonlarının rahatlamasını sağlayarak vücudumuzun sakinleşmesine yardımcı olur. Böylece stres ile mücadele eder. Ayrıca içerisindeki bitki bileşik türevleri beynimizde bulunan elektrik sinyallerinin hızını ve kalitesini artıran sinir sisteminin düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan bir sinir kılıfı olan miyelinin oluşması için oldukça önemlidir. Uzun dönemde zihnimizi sakinleştirir, tüm fizyolojik ve biyolojik sağlığımızı korur.
Daha sağlıklı bir kemik yapısı için bir bardak karanfil suyu. Karanfil suyu kemik sağlığımız için önemlidir. Özellikle içerisinde bulundurduğu maddeler ile ilerleyen yaşlarda ortaya çıkan kemik erimesini önler. Kemiklerin içerdiği kalsiyum ve potasyum depolanmasını ve fizyolojik sağlığımızın güçlü olmasını destekler. Kemik hasarını ve kemik kaybını önlemektedir. Bitki bileşikleri kemik oluşumu için hormon salgılayan hücre sayısını artırarak fizyolojik sağlığımızı iyileştirir. Antioksidanlar ve kalsiyum kemik kaybını önlemede oldukça etkilidir. Bulundurmuş olduğu bitki asitleri dokulardaki kalsiyum daha verimli ve kaliteli bir şekilde kullanılmasında etkilidir. Bu da kemik dokusunu ve şeklini destekleyerek uzun vadede tüm vücudumuzu güçlendirir. Bununla birlikte bulundurduğu antiviral, antitümör ve antioksidan maddeler kansere karşı koruyucudur. Vücut içerisindeki serbest radikalleri arar, bulur ve nötralize eder. Ayrıca bu inanılmaz bitki vücuttaki sağlıklı kan akışının sürmesini sağlar. Bu da demirin daha iyi emilmesinde etkilidir. Daha iyi emilen demir hemoglobin kalitesini artırır. Yeterli hemoglobin kansızlık oluşumunu engeller. Bu da anemi riskini azaltır. Yeterli demir saç kalitesini de arttırmaktadır. Kan dolaşım kalitesini geliştiren ve saç köklerinin daha iyi beslenmesini sağlayan karanfil suyu saç tellerinin daha güçlü olmasını sağlar. Özellikle saç derisini temizleyerek yağlı saç ve saç kepeği oluşumunu engeller. Kırılgan ve hasarlı saçlara sahip olan bireyler karanfil suyunu kullanabilirler. Ayrıca cilt üzerinde peeling etkisi yapan bu çay deri tabakasının en üst kısmında bulunan ölü katmanın daha kaliteli bir şekilde değişmesine yardımcı olur. Bunu temelde dolaşım fonksiyonlarını arttırdığı için yapar. Aynı zamanda antibakteriyel yetenekleri ağızda bulunan bakterilerin azaltılmasında etkilidir. Diş etleri ve çevresindeki iltihaplanmayı engelleyerek uzun dönemde ağız iç yapısını korur. Gün içerisinde veya yemeklerden sonra tüketilen karanfil suyu ağızdaki bakteri oluşumunu engelleyerek dişlerinizin daha sağlıklı olmasına yardımcı olacaktır. Aynı zamanda dolaşım fonksiyonlarına yaptığı katkılar ile vücuttaki oksijen taşınma kapasitesini artırır. Kaliteli işleyen bir metabolizma kaliteli bir dolaşım ile birleştiğinde hormon kalitesi artar. Araştırmalar düzenli olarak limon, karanfil ve zencefil ile hazırlanan bir çayın tüketildiği dönemlerde hormon seviyesinin arttığını ve vücudun daha canlı ve hareketli bir hale geldiğini kanıtlamıştır. Peki karanfil suyu nasıl hazırlanır? Bu tarifi hazırlamak oldukça kolaydır. Öncelikle bir çaydanlık veya küçük bir tencereye su koyun ve kaynatmaya başlayın. Kaynayan suyun içerisine karanfil tohumları ekleyin. Kısık ateşte yaklaşık 5-10 dakika kadar demlenmesine izin verin. Karanfilin lezzetinin yoğunluğuna göre bu süre art veya azalabilir. Çaydanlığı ocaktan alın ve karanfil tohumlarını iyice süzün. İsteğe bağlı olarak doğal bal ve limon ekleyebilirsiniz. Peki karanfil suyu tüketiminin herhangi bir yan etkisi var mı? Ne kadar, ne zaman ve nasıl tüketilmeli? Tüm videolarımızda bahsettiğimiz gibi bir bileşik ne kadar güçlüyse ve faydaları ne kadar yüksekse oluşturabileceği yan etkiler de o kadar fazladır. Faydalarını anlatırken üzerinde durduğumuz gibi karanfil bitkisi bileşikler açısından çok güçlüdür ve doğru kullanılması gereklidir. Öncelikle karanfil suyu kan dolaşımını artırır. Bu neden ile yüksek tansiyon hastaları bu çayı tüketirken ılımlı ve dikkatli olmalıdır.
Ayrıca karanfil suyu gibi güçlü bileşikler hamile ve emzirme dönemindeki kadınlara, epilepsi ve benzeri hastalıklara sahip olan insanlara önerilmez. Bu kişiler güçlü bitki bileşiklerini tüketirken uzman doktorlarına danışmalıdır. Öte yandan tüm sindirim fonksiyonlarını geliştiren bu çay çok fazla ve bilinçsiz kullanıldığında mide ve sindirim yolunda yoğun işlem göstererek negatif yönde etkileyebilir. Bu neden ile miktarının doğru ayarlanması çok önemlidir. Ayrıca vücudu rahatlatıp stres seviyesini azaltan bu çay bilinçsiz ve çok tüketildiğinde baş ağrısına neden olabilir. Bununla birlikte günümüzde karanfil özü kaynatılıp veya öğütülüp belirli ilaçların içerisine eklenir. Bu neden ile bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Özellikle sürekli ve düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise karanfil suyu ve diğer güçlü bitki bileşiklerini beslenme programınıza eklemeden önce doktorunuza danışın. Peki karanfil suyu ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Uzmanlar haftanın 2-3 günü günde bir bardak karanfil suyu tüketimini önermektedir. Bu tüketimin içerisine rafine şeker eklemeyin. Aynı zamanda her bitki çayında olduğu gibi 1-2 hafta düzenli kullanımın ardından belirli süreler ara vermek en mantıklı kullanım şeklidir. Siz de bu bilgilerin ışığında beslenme programınıza karanfil suyunu ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Unutulmamalıdır ki tükettiğimiz besinler alışkanlıklarımızı oluşturur. Alışkanlıklar ise vücut sağlığımızı uzun dönemde etkiler. Kalori içeriği ve koruyucu madde içeriği yüksek olan meşrubatlar yerine sağlıklı bitki çayları tüketmek uzun dönemde sağlık seviyenizi geliştirecektir. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.